A'dan Z'ye T L dinamikleri, zayıf T L, güçlü dolar. Doktor Tuğberk Çitilci, G C M Yatırım Araştırma Müdürü. Son iki haftadan beri Fed fırtınası devam ediyor. Fed evet varlık alım programını azaltmayı beklendiği şekilde açıkladı ve faiz artışında sabırlı olacağını belirtti. Fakat bu açıklamalardan sonra Amerika tarafında manşet ve çekirdek enflasyonda bin dokuz yüz doksan yılından beri en sert hareket gerçekleşti. Çekirdek dört nokta altı seviyesinde ve manşet enflasyonda yüzde altı nokta iki seviyesinde. Daha önce Fed manşet için yüzde beş, çekirdek için yüzde dört gerçekleşmelerini referans alıyordu. Fakat geçici söylemlerine rağmen enflasyondaki yukarı yönlü hareket ediyor ve devam ediyor. Fed de ama ısrarla enflasyon geçici demeye devam ediyor. Piyasanın bu noktada kafası karışık. Fed'den acaba bir sinyal gelecek mi, mesaj gelecek mi, ne yapacak, ne yapamayacak mı konusunda tam net olarak önünü göremiyor. Peki, e, bu durumda piyasanın önündeki yakın zamanlı takvime baktığımız zaman da Amerika tarafında neler olabilir? Burada direkt olarak Merkez Bankası yani Fed'in toplantılarına veyahut da Powell'ın konuşmalarına bakacağız. İlk etap olarak yirmi beş yirmi dört Kasım'da F O M C'nin toplantı tutanakları olacak. Bakalım üyeler kendi arasında faiz artışı konusunda gerçekten sabırlar mı yoksa üyeler arasındaki negatif ayrışma devam mı edecek ve daha sonra da yılın sonuna doğru on beş Aralık'ta Fed'in faiz kararı ve Başkan Powell'ın basın toplantısını takip edeceğiz. Ekonomik veriler tarafında acaba piyasa neye odaklanacak? Tabii ki de tarım dışı istihdam verisi ve tüketici ile çekirdek enflasyon tarafına odaklanacak. Amerika'da enflasyon on Aralık'ta gelecek. Tabii bu Fed'in faiz kararı öncesindeki önemli bir veri olacak ve daha öncesinde de üç Aralık'ta Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi gelecek. Bir önceki rakam beş yüz otuz bir bin seviyesindeydi. O psikolojik bir milyon sihirli rakamın altındaki gerçekleşme devam ediyor. Bu Fed'in enflasyon geçici veyahut da ekonomik aktivitenin toparlaması yavaşlandığı argümanını güçlendiren bir unsur olarak kullanıyorlar. Fakat piyasa bunlara gerçekten inanıyor mu, inanmıyor mu?
Son gelen enflasyon verisinde Fed'in iki bin yirmi iki yılında yirmi beş baz puanlık ilk faiz artışı sonbahar döneminde fiyatlanıyordu. Fakat yeni normal olarak bu Haziran dönemine çekildi. Ki on beş Haziran iki bin yirmi iki toplantısında güçlü bir ihtimalle yüzde kırk bir nokta dört ihtimalle Fed'in yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı yapması bekleniyor. Dolayısıyla daha önce de belirttiğim şekilde iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde Fed'den sürpriz olarak bir faiz artışına ilişkin sinyal gelebilir. Bunun nedeni enflasyonu kontrol altına alma, sıfır faiz politikasından kurtulma, yüzde iki veyahut da üçe çekilecek bir faiz artışıyla olabilecek ekonomik krizler, delta varyantının farklı bir senaryoya geçmesi veyahut da enflasyon konusundaki unsuru devreye alabilmek ve kontrol edebilmek için bir faiz artışı kaçınılmaz oluyor. Dolayısıyla iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde bizim çok sık duyacağımız Fed ne zaman faiz artışına gider gitmez olacak. Peki piyasa buna karşı nasıl reaksiyon veriyor? Amerikan tahvil getirilerinde yukarı yönlü hareket, altı para biriminden oluşan klasik dolar endeksinde doksan beş psikolojik seviyesi üzerinde fiyatlamasını yapıyor. Hep belirttiğim şekilde uzun dönemli büyük resimde ne oluyor? doksan iki nokta seksen sekiz seviyesi orta dönemde majör bir destek noktası ve artık bu seviyeleri test etme, test etmemiz Fed'den çok ekstrem veyahut da bilmediğimiz bir siyah kuğu olmadığı sürece oldukça zor. Ki bu uzun dönemli hareketten biraz daha kısa tarafa doğru geçtiğimizde, yani yetmiş nokta yetmiş dip ve yüz yirmi bir nokta sıfır iki tepeden bir Fibonacci baktığımızda elli, yani doksan beş nokta seksen altı seviyesi şu anda piyasanın odaklandığı nokta. Burası kritik. doksan beş nokta seksen altı seviyesi üzerindeki yeni normal bant doksan beş seksen altı ve o tepeden gelen altmış bir nokta sekiz yüz bir nokta yetmiş dokuz olabilir. İşte bu noktada ya enflasyon yüzde altı üzerinde kalıcı olup daha yukarıları yakmaya devam edecek veyahut da Fed'den beklenmedik bir şekilde faiz artışına ilişkin mesajlar gelecek. Tabii dolar temasında yukarı yönlü hareketi yaparken Amerikan on yıllık getirisinde de aşağı yön sınırlandı. Neden? Çünkü enflasyon ve stagflasyon korkusu var. Orada da piyasanın referansı iki yüz günlük basit harekette ortalama sarı çizgi bir kırk beş yetmiş altı seviyesinde. Bunun altına geçme ihtimali oldukça zayıf ve yukarı yönde bizim yeni normal bandımız yüzde bir altmış bir altmış beş ve bir önceki, e, tepelere baktığımızda bir altmış dokuz yetmiş beş ve bir yetmiş yedi kırk iki. Aslında bunlar daha önce görmediğimiz seviyeler değil ki hatırlanacağı üzere yılın genelinde hep bir Amerikan on yıllığı yüzde ikiye gider mi gitmez mi tartışmaları vardı. Biz yine iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde de Amerikan on yıllığı yüzde ikiye gider mi gitmez mi tartışmalarını çok fazla duyuyor olacağız.
Biraz daha proaktif olan Bloomberg Dolar Endeksinde de şu anda kısa dönemli olarak elli günlük basit hareketli ortalama bin yüz elli yedi seviyesi önemli. Bunun üzerinde yukarı yönlü momentum devam ediyor ve bu elli günlüğün üzerinde kaldığımız sürece ilk etapta bin iki yüz bin iki yüz on bölgesine doğru, yani doların güçlendiği, buna bağlı olarak da gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinin dolara karşı değer kaybetmeye devam ettiği fiyatlama senaryolarını görüyor olacağız. Türk lirası. Evet, F E D, kusursuz fırtına, yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para politikasındaki cari fazla vermeye bağlı doktrin değişikliği, kamu tarafında yapılan açıklamalarda aslında değersiz T L'nin desteklenmediği şeklindeki mesajlara rağmen Türk lirasındaki değer kaybı devam ediyor. Psikolojik on seviyesine oldukça yaklaşıldı ve önümüzdeki hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. G C M Yatırım Araştırma ekibimle beraber beklentim yüz baz puanlık bir faiz indirimi. yüzde on beş. iki yüz baz puan gelebilecek faiz indirimine şaşırmam. Zaten piyasanın da genel konsensusu, e, hem Bloomberg terminalinde hem de Neslihan Hanım'ın Forex tarafında düzenlediği ankette yüz baz puanlık bir, e, konsensus oluşmuş durumda. Tabii buradaki kritik nokta bu faiz indirimleri döngü halinde devam edecek mi etmeyecek mi? Neden? Çünkü Merkez Bankası'nın açıklama metninde ilan ettiği sınırlı alan. Şimdi bu sınırlı alan yüz baz puan mı, iki yüz baz puan mı? Ve bu sadece iki bin yirmi bir yılı için mi? Biz iki bin yirmi iki yılında acaba bu sınırlı alan tanımı tekrar değişip faiz indirimlerinin devam mı ettiğini göreceğiz. Tabii faiz indirimlerinin devam etme potansiyeli etkin olduğundan dolayı bu da Türk lirasına negatif yönde yansıyor. Aslında bu noktada Merkez Bankası faiz artışı yapma etkisini faiz indirimi yaparak değersiz bir Türk lirası, göreceli iç taraftaki harcama dinamiklerini erteleme, ithalatı pahalı hale getirme, ihracatı daha anlamlı hale getirerek cari fazla verme yönündeki, e, politika yaklaşımı etkin olabilir. Tabii bu Merkez Bankası'nın faiz indirim tarafındaki hareket devam etmesi, enflasyondaki yukarı yönlü hareket, gelen zamlar, yurt dışında F E D senaryosunun daha tam gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine yansımamış olmasına bağlı olarak dolar Türk lirasında on psikolojik seviyesine doğru yukarı yönlü bir hareket devam ediyor. Ki sepet tarafına da baktığımızda, yani yarım euro, yarım dolara baktığımız zaman da sepet tarafında on nokta altmış beş seviyesinde yukarı yönlü bir hareket devam ediyor. Burada da kanal projeksiyonlarına bağlı olarak sepet kurda olabilecek seviyeler görülebilir. Bunlar Fibonacci'den e, geliyor. İlk etapta yukarı yönlü baktığımız e, zamanda on bir nokta seksen iki seviyelerine doğru sepet kurda önemli bir hareket olabilir. C D S tarafına baktığımızda C D S dört yüz ellilerden dört yüzlere gerilemişti. dört yüzün altına da geçmişti ama dört yüzün altında, e, maalesef kalıcı olamadı. Hem yurt dışı hem yurt içi faktörlerden. E, C D S'in gerilemesine rağmen dolar Türk lirasındaki o pozitif momentum, daha doğrusu T L tarafındaki pozitif momentum etkin olmadı ve bizim iki yıllık ve on yıllık lokal tahvillerimizde, e, göreceli yukarıdan geri çekilme yine sınırlı kaldı. Özellikle on yıllık tahvilde o yirmi psikolojik seviyesi altındayız ama çok yakınız. Orası için de eşik yirmi. yirminin üzerindeki lokal tahvildeki hareket Türk lirası tarafına da negatif yönde yansıyabilir ve C D S'in de sınırlı geri çekilmesi, e, aslında bir açıdan negatif yönlü unsur olarak devam ediyor. Peki bu Türk lirası ile alakalı, e, Bloomberg terminalinde yer alan tahminler hangi seviyede bulunuyor? Şimdi, e, çeyreklik bazda, yani iki bin yirmi bir son çeyrek için medyan dokuz elli üç seviyesinde, iki bin yirmi iki ilk çeyrek için dokuz yetmiş sekiz, diğer çeyreklerde dokuz doksan beş, on nokta sıfır yedi, on nokta on beş ve on nokta elli olarak devam ediyor. Burada da zaten bu, e, tahminleri giren kurumların hangi tarihte girdikleri ve çeyreklik bazdaki tahminleri etkin bir şekilde bulunuyor. Tabii bunlar son dönemde güncellenme frekansı ve T L'nin hareketi de dikkate alındığı zaman da, e, gelecek haftalarda bu tahminlerde de yukarı yönlü revizyonlar görüyoruz. İşte, e, tahmin bandı on bir ile sekiz seksen dokuz arasındaki dağılmış durumda ama belirttiğim gibi bunlar tekrar, e, yukarı yönlü revize edilecek. Bir de dolar U S D T L'ye paritesinin yirmi beş yıllık dönemdeki hareketine bakalım ki, e, bunu geçmiş zamandan beri, e, Twitter hesabımı da detaylı olarak paylaşıyorum. E, ve Twitter'da da, e, talep görüyor. Herkes buradan, e, görüntüyü alıp paylaşmasını yapıyor. Şimdi dolar Türk lirasında Kasım ayına baktığımız zaman da yirmi beş yıllık dönemde Kasım her daim pozitif. Zaten şu noktada artık bir anlamlılığını da kaybediyor. Dolar Türk lirasında üç seviyesinden beri çok sert yukarı yönlü hareket olduğundan dolayı bazı ekstrem aylar dışında dolar Türk lirasında Kasım ayında yukarı yönlü hareket etkin bir şekilde devam ediyor. Opsiyon tarafına da baktığımız zaman da risk reversal dediğimiz, yani, e, call ve put'un aynı anda alınıp satıldığı şekildeki yirmi beş delta'daki bir aylık, bir haftalık, iki haftalık, e, dönemde de E, tekrar yukarı yönlü bir hareket etkin bir şekilde devreye girdi. Ama tabii ki de o iki bin yirmi bir Mart ayındaki Merkez Bankası Başkan değişikliğindeki, e, gibi daha sert yönlü bir hareket yok. Ama bu da, e, göreceli düşük volatilitenin tekrar hareketlendiği anlamına gelebilir. Zaten, e, Türkiye tarafında da takip edeceğimiz yıl sonuna kadar önemli veri akışında on sekiz Kasım'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Daha sonra otuz Kasım'da üçüncü çeyrek büyüme verisine ulaşacağız. üç Aralık'ta tüketici enflasyonu devreye girecek. Aslında biz hep tüketici enflasyonu büyüme derken Merkez Bankası'nın cari fazla işaret etmesinden dolayı ekonomistler arasında sadece dikkat çeken, e, ödemeler dengesi verilerine bundan sonra dolar Türk lirası ve da T L'ye bazlı işlem yapan yatırımcıların da mutlaka dikkat etmesi, e, gerekiyor. Dolayısıyla bu noktadan sonra artık bizim, e, yeni normalimiz ödemeler dengesinde cari fazla veriyor muyuz, vermiyor muyuz bu olacak. E, cari, e, fazla verisini, daha doğrusu ödemeler dengesi verisine de on üç Aralık'ta ulaşıyor olacağız. Ödemeler dengesi sonrasında on altı Aralık'ta da, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak ve yılı bu şekildeki önemli ekonomik veri akışlarıyla tamamlıyor olacağız. Peki dolar Türk lirası, dolar Türk lirası için artık yeni normal düşük çift tane, kısa dönemli olarak yani P P K on sekiz Kasım toplantısına kadar standart sapma bantlarından gelen üç standart sapmadaki on nokta yirmi üç seviyesini takip ediyoruz. Merkez Bankası'nın yüz baz puan faiz indirim yapması bir şekilde fiyatlamalara dahil olmuş gibi duruluyor. Ama yüz baz puanın üzerinde gelebilecek faiz indirimleri Türk lirasındaki, e, değersizleşmeyi daha rekor seviyelere tazeleyebilir. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın P P K kararına kadar on nokta yirmi üç seviyesi yukarıda, e, kritik bir seviye olarak devam ediyor. P P K kararını gördükten sonra seviye ve Merkez Bankası'nın para politikasını anladıktan sonra dolar Türk lirası ve Türk lirasına bağlı olan gram altında, euro Türk lirasında, pound Türk lirasındaki seviyeleri tekrar güncelliyor, e, olacağız. Ama şuna baktığımız zaman da ons altındaki yukarı yönlü potansiyel ve Türk lirasındaki değer kaybı dikkate alındığı zaman da yatırımcının en önemli tercihlerinden bir tanesi olan gram altın tarafında biz tekrar yukarı yönlü hareket potansiyeli ve iki bin yirmi iki yılında altı yüz elli yedi yüz bantlarındaki fiyatlamaları senaryo dahilinde görüyor olabiliriz. Herkese sağlıklı bir gün dilerim.